ConConlar F C takımından Halil İbrahim, Mustafa ve Emre ile birlikteyiz. Beyler, bugün zorlu bir mücadele oldu. Güzel bir galibiyet aldınız. Çekişmeli bir maçtı. Neler söyleyeceksiniz?
Zor bir maç oldu. Ben kendi adıma konuşuyorum. Kötü oynadım. Biraz takım arkadaşlarıma buradan teşekkür ediyorum. Hepsi yürekle mücadele ettiler. Mucuk kardeşim, arkadaşım yeni geldi. Sağ olsun o da çok iyi oynadı bugün. Yendiğimiz için mutluyuz. İyi skor aldık. dörtte dört yaptık. Bakalım ilerleyen maçlarda da böyle devam edeceğiz inşallah.
İlerleyen maçlarda daha da ilerleteceksiniz gibi durumunuz ama playofflar yaklaşıyor.
Evet.
Bir aylık bir süreç kaldı. Şampiyonluk yüzdeniz nedir sizce? Kendinizi şampiyon olarak görüyor musunuz? Veya şampiyonluk hedefiniz var mı?
Şampiyon olarak ya şu aralar yoğun olduğumuz için pek maç yapamıyoruz ama maç yaparsak eğer tabii ki iyi bir seviyeye geleceğimizi düşünüyorum ki güçlü bir ekibiz. Arkadaşlarım da buna zaten biliyor. Biz de inanıyoruz zaten. Bence niye olmasın?
Hedef playoff diyorsunuz.
Aynen.
Ben de size başarılar diliyorum o zaman. Tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar. Evet, Karabasan S K ve ConConlar maçı sonrası Karabasan S K oyuncularından Murat'la birlikteyiz. Murat, bugün çekişmeli maça sahne oldu. İlk maçınızdı. Bir ara oyunu toparlıyor gibi oldunuz ama gol bulduktan sonra savunmada hatalar yaptınız ve gene fark ikiye çıktı. Mağlup oldunuz dört iki. Neler söyleyeceksin?
Yeni bir takımdık. Birkaç takviye ile turnuvanın hakkından geliriz inşallah.
Takımdaki sence bu maçta eksikler nelerdi? Neler gözüne çarptı?
Sakatlıklar.
Problem onlar diyorsunuz bugün.
Sakatlık, evet.
Peki, gelecek maçlarda başarılar diliyoruz. Teşekkürler röportaj için.
Ben teşekkür ederim.